Beraber yakıp kül edeceğiz. Benim dirildiğim gün Selahaddin öldü. Bu bir savaş.
Asıl savaş şimdi başlayacak.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi aksiyon ve hüzün dolu sahnelerle onuncu bölümüyle seyirci karşısına çıktı. onuncu bölümden sonra on birinci bölüm de merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? on birinci bölümde Sultan Nurettin'in düşmanlarına karşı yapacağı büyük hamleleri izleyeceğiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosuna yakın zaman içinde yeni karakterler dahil edilecektir. Bu karakterlerin kadroya dahil olmalarıyla beraber kadrodan da bazı önemli vedaların yaşanacağını düşünüyoruz. Özellikle yakın zaman içinde kadrodan Melike Hatun'un ayrılacağını düşünüyoruz. Sultan Nurettin'in hatunu olan Melike Hatun'un Raşuddin Sinan'ın fedailerini öldüreceklerini düşünüyoruz. Daha sonrasında Sultan Nurettin Börüleri tamamen kendi safına çekmek için İsmet Hatun'la evlenebilir. İsmet Hatun'un kardeşi olan Karatekin şu anda Zengilere karşı oldukça hamlelerde bulunmaktadır. Fakat birkaç bölüm sonra Karatekin'in Zengilerin ve Selahaddin'in safına geçeceğini düşünüyoruz. Bu konu hakkında ve on birinci bölüm hakkında bir sonraki videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.